Ortak Payda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Derya. Bugünkü videomun konusu çocuklardaki sınav kaygısı durumunda anne babaların yapması gerekenler, göstermesi gereken davranışlar ve tutumlar hakkında olacak. Videoma başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Kendi kanalım olan Özgür Kız Derya kanalına abone olmanızı istiyorum. Bu gerçekten beni çok mutlu edecek. Bunun için üst köşeye bıraktığım etikete tıklamanız yeterli. Bu sadece birkaç saniyenizi alacaktır. Sınav dönemlerinde biz ebeveynler de en az çocuklarımız kadar kaygı ve endişe içerisinde oluruz. Kaygı aslında bulaşıcı bir duygudur. Çoğunlukla aileler, anne babalar kendi kaygılarını çocuklarına yansıtırlar. Bu nedenle biz aileler öncelikle kendi kaygılarımızı azaltmalıyız. Çocuklarımızın kaygısını artırmak sadece onlara baskı yapmak ya da olumsuz sözler söylemekle artmaz. Olumlu cümleler kursak bile beden dilimiz, mimiklerimiz, ses tonumuz, yüz ifademiz, yani verdiğimiz tüm mesajlar olumsuzsa kaygılarımız çocuklara geçer. Ağzımızdan çıkan sözlerle beden hareketlerimiz çelişiyorsa çocuklar daha çok beden diline dikkat edecektir. Çocuklara ben senin başarılı ve mutlu olmanı istiyorum derken başarılı ol ki çevreye rezil olmayalım diye düşünüyorsanız ona gerekli desteği veremezsiniz. Çok fazla sorumluluk alan, sınav kaygısı olan çocuklara biz sana çok güveniyoruz, mutlaka başaracağına inanıyoruz denmesi bile onlara büyük sorumluluklar yüklemek anlamına gelir. Çocuk şu şekilde düşünür. Bana çok güveniyorlar. Ailemin güvenini boşa çıkartırsam bu hiç iyi olmaz. Bu durumda çocukta kaygıya sebep olabilir. Bu sebeple sonuca değil sürece odaklanmak gerekir. Çocuklarımıza Biz senin elinden geleni yaptığına inanıyoruz. Zaman zaman başarısız olsan bile çalışmaya devam eder ve elinden geleni yapmaya çalışırsan istediğin hedefe ulaşırsın. Her türlü senin yanındayız. Bunun için biz de elimizden geleni yapmaya hazırız denmesi çocuk için rahatlatıcı olur. Onu ne kadar çok sevdiğimizi her zaman ona hissettirmemiz gerekir. Çocukların başarılı olması için motivasyon gereklidir. Çocuğun başarabileceği bir kapasiteye sahip olduğuna inanması gerekir ve başarmaktan keyif almayı bilmelidir. Genellikle çocuklar en çok anne babalarından övgü aldıklarında mutlu olurlar. Çocuklar ailelerini hayal kırıklığına uğrattıklarını düşünmeye başlarlarsa yetersizlik duygularına kapılırlar, içe kapanırlar. Çocuklarınızdan kapasitelerinin üzerinde şeyler istemeyiniz. Sen tembelsin derseniz, yapamadıklarını yüzüne vurup yaptıklarını görmezseniz çocuk da bu durumu kabullenir. Özgüvenini kaybeder, motivasyonu düşer. Sadece başarılı olduğunda sevgi ve ilgi gören, başarısızlıklarında eleştirilen çocuklar kendi değerlerini başarılı olmaya bağlarlar. Sadece başarılı olduklarında kendilerini değerli hissederler. Kendilerine güvenlerini kaybederler. Küçük bir başarısızlıkta dahi sınav kaygısına kapılabilirler. Konuyu iyi öğrenip öğrenmediğine değil, sınavdan iyi not alıp almadığına odaklanır. Sınavlarda başarısız olacağını düşünüp ders çalışmaya konsantre olamazlar. Sınav sırasında sınav kaygısından ve heyecandan en iyi bildikleri şeyi bile unutabilirler. Kaygıyı yok etmeye çalışmayın. Burada amacımız kaygıyı tamamen yok etmek değildir. Çocukların veya bireylerin kaygıya tamamen yenik düşmemesini sağlamaktır. Kaygıyı kontrol altında tutmaktır. Kaygı belli bir düzeyde tutulmalıdır. Çünkü kişi bir konuda hiç kaygı duymuyorsa o konuyu önemsemiyor demektir. Ve bu şekilde motive olması da neredeyse imkansızdır. Normal seviyedeki bir kaygı, istek duyma, karar alma, o konuda enerji üretme ve performansın yükseltilmesine destek olmaktadır. Bu sebeple anne babalar çocukların kaygıyla başa çıkmasına yardımcı olurken kaygıyı yok etmeye çalışmak yerine kaygıyı kontrol ederek belli bir seviyede tutmasına yardımcı olmalıdır.
Çocuğunuzu hiçbir zaman diğer çocuklarla kıyaslamayın. Onlara örnek göstermeyin. Bizler bir başkası tarafından, anne babamız ya da eşimiz tarafından başkalarıyla kıyaslandığımızda neler hissediyorsak çocuklar da aynı şeyleri hisseder. Kendi eksiklerini ya hiç göremez ya da aşırı abartır. Öfkelenir, sizleri suçlar, kaygıları artar, motivasyonları düşer. Dayının oğlu hukuk kazandı, havasından yanına varılmıyor, sakın bizi utandırma ve benzeri cümleler çocuğa zarar verir. Bu durumda çocuk ailesinin gözünde kendisinin önemli ve değerli olmadığını düşünüp sınavdaki başarısının önemli olduğunu hisseder. Sonuç olarak da sınava fazlaca büyük bir anlam yükler. Çocuklarımızdan beklentilerimiz gerçekçi olmalı. Tarafsız baktığımızda çocuklarımızın belli alanlarda kuvvetli, belli alanlarda zayıf özellikleri olabilir. Aşırı beklentiye girmemek gerekir. Tüm anne babalar çocuklarının özel olduğunu ve zeki olduğunu düşünür. Beklentilerimiz ile çocuğumuzun yapabildikleri birbiriyle uyumlu olmalı. Bu sayede hem biz hem çocuklar daha az kaygı yaşar. Bazen aşırı pohpohlamak, çok zeki ama çalışmıyor sözleri çocuğun kendini dev aynasında görmesine ve tembelleşmesine neden olur. Çocuğa vereceğimiz mesaj, ne yaparsan yap, elinden gelenin en iyisini yap olmalı. Beklentimiz ise başarıya değil, planlı, programlı, amaçlı çalışmasına yönelik olmalıdır. Gereğinden fazla fedakarlıktan kaçının ve bunları hatırlatmayın. Çocuklara karşı maddi olarak aşırı fedakarlıklarda bulunmak ve devamında bu fedakarlıkların sürekli hatırlatılması öğrenciyi ders çalışamaz hale getirebilir. Bak, biz senin eğitimin için şu kadar masraf yaptık. Yemedik, içmedik, senin dershane paranı ödedik. Yokluk içinde senin okul masraflarını karşılıyoruz gibi sözler çocuklara olumsuz etkiler yapar. Ailemin bu fedakarlıklarına yanıt vermek zorundayım biçiminde düşünerek daha fazla kaygılanabilirler.
Çocuklarımıza sınavların onların kişiliğini değerlendiren bir ölçü olmadığını, kazanmak kadar kaybetmenin de hayatın bir parçası olduğunu iyi anlatmak gerekir. En iyiyi bekleyen mükemmelliyetçi yapıdaki anne babalar çocukta hata yapma korkusuna ve kaygısına neden olur. Çocuğun hatasını düşünmesini sağlamak ve çözümü beraberce bulmak önemlidir. Sınavdan veya ödevinden düşük not almış, morali bozulmuş bir çocuğa "Ben sana söyledim, baştan savma yapıyorsun, son ana bırakıyorsun" yerine "Üzgün görünüyorsun, bir sonraki ödevinden ya da sınavından iyi not alabilirsin. Sadece nerelerde eksiğin var bunu konuşabiliriz ve tamamlayabiliriz" demek çocuğun hatalarını görmesine ve bunlardan ders almasına yardımcı olur. Aksi halde çocuğun duyduğu kaygı mantıklı düşünme, akıl yürütme, soyut düşünme yönündeki zihinsel faaliyetlerini bozar ve sınav performansının düşmesine neden olur. Sınav sonucuna göre çocuk kendini yetersiz ve değersiz görebilir. Bununla bağlantılı olarak da özgüveni düşer, mutsuz olur. Daha sonraki sınavlarda korkuları artar. Çocuklara sınav sonucunda alacağı puan ne olursa olsun onların değerli olduklarını hissettirmek şarttır. Süreçte gösterdikleri çabayı takdir edin. Çaba, zeka ve yetenekten farklı bir özelliktir. Çünkü zeka ve yetenek değiştirilemez ancak çaba artırılabilir veya azaltılabilir. Sınava elinden geleni yaparak hazırlanan bir çocuk sınavdan beklentinin altında sonuç aldığında ailesinden veya öğretmeninden eleştiri alırsa kendisini çaresiz hisseder. Bu nedenle eleştiri yerine bu çocuk öncelikle çabası için takdir edilmeli. Sonra yaşanan soruna ve onun çözümüne odaklanılmalıdır. Ne yapsam yapayım olmuyor, başaramıyorum diye düşünen bir çocuk sonraki sınavlar için motivasyonunu kaybedecek ve daha az çaba göstermeye başlayacaktır. Elbette ki sınavlardan elde edilen başarılar çocuklarımızın eğitimi, geleceği ve hayatı açısından önemlidir. Ancak şu var ki hiçbir sınav çocuğumuzdan daha önemli değildir. Kazanamasa da, mükemmel bir sonuç elde edemese de çabası, gayreti, çalışmaları değerlendirilir ve onlar hepsinden değerlidir.
Ve hepsinden de değerli olan çocuklarımızın kendileridir. Her şey bir biçimde telafi edilebilir. Ancak çocuklarımızın bozulan ruhsal ya da bedensel sağlıkları ve zarar gören kişilikleri telafi edilemeyebilir. Bu nedenle dengeyi iyi ayarlamak gerekir. Başarılı bir öğrenci olmak ne kadar gayret istiyorsa, başarılı bir anne baba olmak da o kadar gayret ister. Videomuzu beğendiyseniz Ortak Payda kanalımıza abone olunuz. Bu ve benzeri videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videomuzu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca fikirleriniz, yorumlarınız, duygu ve düşünceleriniz bizim için çok önemli, çok değerli. Konu hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videomuzun altındaki yorumlar bölümüne yazarsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.